El Salvador'daki protestocular, başkanın Bitcoin'i yasal olarak kabul edilmesi de dahil olmak üzere son politikalarını protesto ederek bir Bitcoin ATM'sini ateşe verdi. Bitcoin ilk işlem gününe 2000 dolar gerileyerek başladı. Avustralya Savunma Bakanı, Fransa ile yaptıkları denizaltı sözleşmesinin iptali konusunda hükümetin bu ülkeye karşı açık ve dürüst davrandığını iddia etti. Euro dolar birkaç gündür devam eden düşüşünü bugün de sürdürmeye devam ediyor. Gelecek hafta gözler Fed, Japonya Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararlarına çevrilirken 3 Merkez Bankası'nın da faiz oranlarında değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Geçen hafta yaşanan sert düşüşün ardından ons altın bugün de düşmeye devam ediyor. ABD Hazine Bakanı Yellen, Kongre'nin federal borç limitini yükseltmesi için bir kez daha çağrıda bulundu ve "Kongre, borç limitini yükselt" başlıklı bir yazı kaleme aldı. Haftanın ilk işlem gününe S&P geri çekilmeyle başladı.